Hepinize başta kanalıma hoş geldiniz tekrardan ve Levisbor'a kaldığımız yerde devam ediyoruz. Biz şu anda server'ı yüklettik. Ve burada yüzü kapısı almıştık. Yüzü çok tatlı ya. Bence boş zamanlarımızı top oynayarak geçirmeliyiz. 18 Ağustos kızın doğum günü olacakmış. Kızın doğum günü cumartesi günü 18 Ağustos. Bu eğlenceliydi. Ben de sevdim. Evet, tam vakti geldi maalesef. Bilmiyorum, onun bir sıkıntı yok. Doğum günü güzel bir hediye. Aa, güzel eğlenmişiz. Aa, üzüldü. Neyse. Bekleyip görelim. Abi çok iyi olurdu. Bakalım. Senin için her şeyi yaparım lan. Hikaye zamanı. At var lan. Niye sadece at geziyor burada? Ben hemen gidip bitireceğim abi. 19 Pazar. Şu anda sabah. Günaydın dostum. Evet. Aa evet, biliyorum, okul salı günü başlıyor. Kesin heyecanım, sadece bir gün kaldı. İlk çekiyorum. Bence boş zamanımızı birazcık önce top oynayarak geçirmeyi. Sonra da kahvaltısını yaparız abi birazcık. Sen şimdi çok yapmışsındır. Ama biz kaç tane sana bundan aldık? Ben de yakında iş bulayım. Biz farklı bir fabrikada iş oluyormuşuz. İş buluyormuş. Aa evet. Market kapalı. Aa, buradan bir şeyler toplayalım. Hadi ormanda bir şeyler toplayalım. Bak burada neler varmış. Mantar. Bunlar yaban mersini mi? Aşağıya gidebiliyormuşuz bu arada. Evet. Fabrikada çalışıyormuşuz. Aa, ben seni tamamen yıkamayı unuttum. Seni hemen yıkıyorum lan. Çok temiz zannetmişim. Şimdi tertemiz. Birazcık sana da şuradan bir yedirtelim. Sanırım karnı doysun.
Seni fazla besledik ya. Karnı aç koymuş olabilir. Tam uyku vakti mi geldi lan? Ha, daha buraya mı gitmemizi istiyor? Ha, uykusu gelmesi. Eski fabrikada daha fazla işçimize ihtiyacımız var. Cumartesiye saat 5. Geç oldu. Heh, tamam, şimdi uykusu geldi. Şimdi uyku vakti. Sonra da. Tamam oldu lan. Yapma saati geldi. <laughs> Geç olduğu için sanırım. Şu anda o zaman sonraki güne geçelim. Bugün günler yapar. Okul yarın başlıyor ya. Ama neyse. Bu dosyalar da galiba. Aa, iş bulmuşuz. Çok tatlı. İş bulduk lan. Hayır, fabrikada yeni iş buldum. Aa, büyüdü. Bu hiç de adil değil. <laughs> Kızmış olabilirsin. Yani biliyorum. Bana da küçük ya, bu sinir olur. Aa, yemek yapabiliriz. Ama önce şu dosyaları bir silelim. Ama önce şöyle. Biraz kahvaltı bir şeyler ye, tamam mı? Doyuyoruz sen. Üretim. Ha. Hadi bunu dikelim. Biraz elbise dikelim. Aa, güzel, sıkıntı yok dost. Sana biraz kıyafet dikeceğim. Okul günü şu anda ilk olacak maalesef. Neyse, bir sonraki güne geçelim. Nasıl olacağını merak ediyorum. Ben bilmiyorum sanırım. Şu yeni arkadaş edelim. Tamam. Ne olmasın lan, sana her zaman hikaye okurum. Rica ederim. Bu farklı hikaye. Tamam. Ve okulun ilk günü. Evet, bugün büyük gün abi. Peki büyük günü hazırlanmaya ne dersin? Evet. Tamam, çok iyisin. Ama bir saniye. Seni önce bir yıkayalım. Önce seni hazırlatacağız abi. Tabii kalmadı ki. Tabii şey mi unuttuk?
Tamam, bundan ye biraz. Ne yapamıyorum? Zamanımız kalmadı. Oğlum çocuk bir şey yemeyecek. Evet, ben gergin seviyorum. Tamam abi. İyi ki de bu sesi seçmişsin. Oraya geldiğin için teşekkür ederim. Ben de zekiymişsin. Görüşürüz. Ve şimdi gidiyoruz. Bu ne lan? İki günü gitti. Lan. Normalde saat vardı. Ben geldim. Wow. Ne olsun? Okula gidiyorsun. Niye? Ya. Merkeze onları sorunu çözerim. Yanında zaten anlamam. Ben bir şey yapmadım. Onlar seni tanımıyor. Sana bana iyi davranabilirler. En arkadaş olabiliriz. Evet. Neden olmasın ki? Biraz top oynayalım. Ben sonra markete gideceğim. Şimdi ben markete gideceğim. Evet, tabii ki. Tamam, başlıyorum. Arkadaşlar burada başlayalım. Peva'da iki elması olurdu. Tam sıradaki Peva elma yerse kaç elma kalır? Bir elma kalır. Son soru. Size 4 elma daha getirirse 3 elma vermeli. İşte 2 elması vardı. O yüzden şato var. Evet, akıllıyım lan. Fake dostum. Yanlış yapsam bile akıllıyım zaten. Ben yiyecek bir şeyler alıp geleceğim ya. Ama ben sırt çantası da alacağım. Her şeyi. Sırt çantası aldım lan, bu sürpriz sana. Evet, sana sırt çantası aldım. Ne olsun. Rica ederim, bunu hak ettin. Aa, kalbini yumuşattı. Neyse, birazcık boş ağzı topla oynayalım. Bu arada tarak aldık. Çocuk okula yeni gelecek. Evet şu an evet. Aa, evet biliyorum. Evet. Ölmenin böyle olduğunu biliyorum zaten. Bayan mı? Tabii ki. Şöyle ama yine aynı oluyor. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Part 3 çok yakında gelecek. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.